Merhaba arkadaşlar. Bugün üniversite öğrencilerinin aslında çok da hoşlanmadığı ama yaptıkları ve yapacakları bütün akademik çalışmalarda ihtiyaç duydukları bir konuyu beraber ele alacağız. Referans nasıl verilir? Referans verme konusu oldukça kapsamlı ve karmaşık olduğu için ben bunu iki bölüm halinde ve olabildiğince sadeleştirerek sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer not almak istiyorsanız sizlere bir kağıt ve kalem de yanınıza almanızı tavsiye ederim. Çünkü eminim bu sade bilgilerle ödevlerinizi yapmanız ve referans vermeniz çok daha kolay olacak. Hazırsanız hemen başlayalım. Bu videonun konu başlıklarını 4 kategoriye ayırdım. Öncelikle en yaygın akademik yazı stillerinden biri olan APA stilden bahsedeceğiz. Bu stilin neden kullanıldığını, nasıl kullanıldığını kısaca beraber konuşacağız. Daha sonra APA formatının nasıl oluştuğunu, sayfa kenar boşluklarından alt boşluklara kadar en sade ve en kapsamlı haliyle ele alacağız. Daha sonra pek çok kişinin başını ağrıtan intihal konusundan bahsedeceğiz ve sizlere intihalden kaçınmanın en kısa yolunu anlatıyor olacağım. Daha sonra ise direkt bir şekilde alıntı mı yapmalısınız yoksa dolaylı bir şekilde mi alıntılama yapmalısınız konusunu beraber ele alacağız. Öncelikle APA nedir? APA stili etkili bilimsel iletişim dili için kullanılan bir yazı stilidir. Aslında bilimsel çalışmalar yazıya döküldüğü zaman kullanılan birçok stil var. Bunlardan en yaygın olanı, en yaygın olanlarından biri daha doğrusu APA stili dediğimiz Amerikan Psikoloji Topluluğu'na ait olan stil. Bunun dışında merak ediyorsanız MLA ve Chicago stilleri de oldukça yaygın bir şekilde kullanılıyor. Peki bu APA stili neden kullanılıyor? Bir akademik çalışma yazıya döküldüğünde tabii ki buradaki hedef okuyucunun bu makalede yer alan bilgilerden yararlanması. Bu sebeple de okuyucu o makaleyi okurken formata çok fazla takılmadan bilgileri böyle kolaylıkla tarayarak ihtiyacı olan bilgileri ve noktaları hızlıca bulmasını sağlamak adına bilimsel çalışmalar belli bir standarda oturtuluyor ve bu standardı sağlayan şey de bu stiller, bu yazı stilleri. Peki APA stili hangi alanlarda kullanılıyor derseniz, eğer mühendislik, psikoloji, işletme, iletişim, eğitim ve sosyal bilimleri alanlarında çalışmalar yapıyorsanız o zaman sizin ihtiyacınız olan stil APA stili olacak.
Daha edebi metinler üzerine çalışıldığında MLA stili, hukuk gibi alanlarda ise Chicago stili kullanılıyor. APA formatına baktığımızda bir takım temel kurallar var. Şimdi sizlere bu kuralları anlatacağım ve bu kurallarla ilgili çok güzel bir örnek paylaşacağım. Baktığımız zaman temel format bilgilerine kenar boşluklarından satır aralığına, üst bilgiden başlıklara kadar bir takım kurallar var. Şimdi hepsini tek tek beraber ele alalım istiyorum ve size iki sayfa üzerinden bunları da örnekliyor olacağım. Kenar boşlukları dediğimizde bir ödev hazırladığınızı varsayıyorum hocanıza. Öncelikle Word dosyasını açtınız. Word dosyasını açtığınız zaman metninizin üstten, sağdan, soldan ve alttan 2,5 santim yani yaklaşık olarak 1 inç kadar boşluğa sahip olması gerekiyor ve metninizi sola dayamanız gerekiyor. Peki bu ne demek? Gelin biraz ondan bahsedelim. Diyelim ki bu sizin hazırladığınız ödeviniz ve siz bu ödevinizi hazırlamaya başladığınız noktada gördüğünüz gibi üstten, soldan ve hatta alttan ve sağdan bir takım boşluklar bırakmak gerekiyor. Peki bunun ayarlarını nasıl yapıyoruz? Word'e geldiğiniz zaman düzen kısmının altında kenar boşluklarını ayarla diye bir seçenek var. Zaten otomatik olarak bir Word dosyasını açtığınızda daha önceden bu ayarları değiştirmediyseniz normal ayarları seçili oluyor ve normal ayarlarına baktığınızda üst, alt, sol, sağ hepsi 2,5 santim olarak otomatik şekilde ayarlanmış oluyor. Eğer ayarladıysa buradan ayarlayabilirsiniz. Ayarlı olup olmadığını da düzenin altında kenar boşlukları ayarlarından görebilirsiniz. Daha sonra ise görebileceğiniz gibi metnimizi sola yaslı bir şekilde ayarlıyoruz. Gelelim ikinci temel format bilgimize. Satır aralığı da ödevlerinizi hazırladığınız çok önemli. Double space, çift boşluklu olması gerektiğini eminim hocalarınızdan duymuşsunuzdur. Peki bu ne demek arkadaşlar? Gelin buna beraber bakalım. Bir ödevi ayarladığınızda, açtığınızda Word dosyasını satırların arasında iki punto yani double space aralık olması gerekiyor. Bu da şu demek, şu gördüğünüz sembolü seçtiğinizde giriş kısmında olması gerek bunun. Buradan 1, 1.15, 1.5 olabiliyor. Sizin bunu 2 yapmanız gerekiyor. Bunun da sebebi hocanız not aldığı zaman kağıdın arasına not alabilecek, işaretlemeler yapabilecek boşlukların olması. Fakat burada dikkat etmeniz gereken şey bunu bütün dosyayı seçip iki punto olarak ayarladığınızda diyelim ki paragrafınız burada bir noktayı koydunuz. Tekrar Enter tuşuna basarak da aşağıya geçtiğinizde bir kere daha Enter'a basıp bir boşluk daha yapmamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi burayla buranın aralığı nasıl iki punto boşluksa burayla buranın aralığı da yine aynı şekilde.
Eğer buradan aşağıya geçtiğinizde bir kere daha Enter tuşuna basarsanız şuradaki duyuşsal kelimesinin başarıyı kelimesi yerinden başladığını göreceksiniz. Bu yapmamanız gereken bir şey. Bu APA'nin formatının, bu formatın standardının dışında olan bir şey. Bir sonraki kuralımız ise üst bilgiyle alakalı. Eğer bir öğrenci ödevi hazırlıyorsanız yine yapmanız gereken şey bu kısma bir sayfa sayısı eklemek. Yalnız sayfa sayısı eklediğinizde de sayfa ayarlarından sayfa sayısı eklediğinizde de dikkat etmeniz gereken bir şey var. Ödevin başlığını yazdığınız sayfanın birinci sayfa olması gerekiyor. Örneğin bir kapak sayfanız varsa o kapak sayfanızın birinci sayfa olmaması dikkat etmeniz gereken bir diğer temel format kuralı. Yazı tipine geldiğimizde hepinizin işte 12 punto Times New Roman olması gerektiğini veya 11 punto Arial olması gerektiğini duyduğunuzdan eminim. Bu ne demek? Bundan da bahsedeceğiz ama size bunun detaylarını vermeden önce ufak bir tavsiye vermek istiyorum. Genellikle her hocanın yazı tipi ve yazı tipinin büyüklüğüyle ilgili bir takım kuralları vardır. Kimisi standart olarak Times New Roman 12 puntoyu seçmenizi isterken kimisi akademik ölçülerde olmasının yeterli olduğunu söyler. Eğer hocanız net bir punto ve yazı tipi belirlemiyorsa o zaman isterseniz 11 punto Calibri veya Arial seçebilirsiniz, isterseniz 12 punto Times New Roman seçebilirsiniz. Ama eğer hocanız özellikle bir standart belirtmişse bunu takip etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Şimdi gelin yazı tipi ayarlarına beraber bakalım. Şurada gördüğünüz üzere yine metninizi seçtikten sonra yazınızın tipini buradan Times New Roman, Calibri, artık neyse hocanızın standardı ona göre seçebilirsiniz. Büyüklüğünü ise yine buradan 11 veya 12 punto olacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. Bu standartlarda yine çok yaygın ve kabul görmüş standartlar olduğu için genellikle üniversitedeki hocaların çok önem verdiği uygulamalar arasında olacak. Alıntı şekli bir diğer önemli temel format bilgisi. Bu ne demek? Önce bundan bahsetmek istiyorum. Siz bir ödev hazırlarken diyelim ki bir makale okudunuz ve bu makaleden bir alıntı yapmak istiyorsunuz. Bu yaptığınız alıntı eğer doğrudan bir alıntıysa, yani siz oradaki bilgileri olduğu haliyle kendi kelimelerinizi kullanmadan o makaledeki orijinal haliyle alıntılamak isterseniz burada kısa veya uzun alıntı şeklinde iki tane tercih önünüze çıkıyor. Peki hangisini seçeceğinizi nasıl bileceksiniz? Eğer okuduğunuz makaleden yapacağınız doğrudan alıntı 40 kelimeden veya 4 satırdan az ise kısa alıntı yapacaksınız. Kısa alıntı nasıl yapılır hemen onu da göstereceğim. Eğer yaptığınız alıntı 4 satırdan veya 40 kelimeden fazla ise de o zaman uzun bir alıntı yapacaksınız ve bu blok şeklinde bir alıntı olacak. Hemen ne demek istediğime bakalım. Şurada görebileceğiniz gibi bir kısa alıntımız var. Yaşar Soy isimli akademisyenin 1989 yılına ait bir makalesi veya kitabından alıntılanmış bu ifade. Ve gördüğünüz gibi doğrudan onun sözcükleriyle alıntılanmış. O zaman ne yapılmış? Tırnak işareti konulmuş, olduğu gibi alıntı yapılmış ve tırnak kapatılmış. Daha sonra referansımız verilmiş ve nokta konulmuş. Kısa alıntı dediğimiz şeyi bu şekilde yapıyoruz. Eğer doğrudan bir alıntıysa ve yazarının orijinal sözcükleri kullanıldıysa. Peki 4 satırdan veya 40 kelimeden fazlaysa ne yapıyoruz? O zaman da bu gördüğünüz blok şeklindeki alıntıyı yapıyoruz. Burada yapmamız gereken Enter'la bir alt satırı geçtikten sonra Tab tuşu dediğimiz tuşa basıp hemen içeri almak ve bir blok halinde herhangi bir tırnak işareti kullanmadan alıntı yapmak. Burada da gördüğünüz gibi cümle bittikten sonra noktayı koyup bu sefer referansımızı dışarı koyuyoruz. Burada dikkatinizi çekmek isterim. Kısa alıntıda nokta dışarıda, blok halindeki alıntıda nokta içeride. Bu da önemli bir nokta. Gelelim başlık kısmına. Başlıklar da bir diğer önemli temel format bileşeni. Başlıklara baktığımızda ana başlığımızı ve birinci başlığımızı ortalıyoruz. Daha sonraki başlıklar ise sola dayanmış oluyor. Bu ne demek? Göreceğiniz gibi çalışmanın ilk ana başlığı hemen ortalanmış. Giriş bölümü ikinci başlık oluyor. Daha doğrusu birinci alt başlık oluyor. Bunlar ortalanmış halde. Fakat bundan sonra gelen başlığımız araştırmanın amacı şeklinde olan sola dayalı gördüğünüz gibi. Bundan sonra gelenler de zaten sola dayalı oluyor. Buraya kadar bence çok büyük bir ilerleme kaydettik. Şimdi ise çok önemli bir konu olan intihal konusundan size bahsetmek istiyorum. Öncelikle intihal ne demektir? İntihal demek akademik çalma kelimenin tam anlamıyla. Peki akademik çalmayla biz neyi kastediyoruz? Eğer okuduğunuz bir çalışmanın, kitap olsun, makale olsun, içindeki fikirleri, bilgileri sanki kendinize aitmiş gibi ifade ederseniz o zaman akademik olarak dürüst olmayan bir davranış sergilemiş oluyorsunuz ve bir nevi hırsızlık yapıyorsunuz. Bu gerçekten akademide çok ciddi bir suç teşkil ediyor. Özellikle Turnitin gibi bu intihali algılayabilen programlar çok sık kullanılmaya başladı teknolojinin de gelişmesiyle. Dolayısıyla siz bir ödev teslim ettiğinizde intihal oranınız çok yüksekse, yani ister istemez ortak kelimeler olduğu için böyle %1, %5 şeklinde bir intihal çıkabilir ama bu yüksek bir oranda ise işte %70-80 gibi hatta 50'nin üzerindeyse bu uygulamalar bunu doğrudan gösterebiliyorlar ve bu durumda bu isterseniz bir bölüm dersinizin ödevi olsun, isterseniz teziniz olsun, bu oran yüksek olduğunda sizin intihal yaptığınız tespit edildiğinde ya o dersten tamamen F alıyorsunuz ya da eğer hocanız bildirirse hakkınızda soruşturma açılabiliyor ve sonuçları ciddi olabiliyor. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Peki intihalle nasıl başa çıkabilirsiniz? Nasıl kaçınabilirsiniz intihalden? Aslında bunun yolları üzerinde bir video çekiyor olacağım ama bu gerçekten çok kapsamlı bir video olacağı için onu buraya sıkıştırmak istemedim. Belki siz bu videoyu izlerken o videoda çoktan yayına alınmış olur. O yüzden de videoları şöyle bir taramanızı tavsiye ediyorum. Öncelikle intihalden kaçınmanın en büyük sırrı akademik becerilerinizi geliştirmek. Yani siz ne kadar çok makale okursanız ve makale okuma disiplinini elde ederseniz o kadar çok makale anlama oranınız gelişecek ve metni iyi anladığınızda, o alandaki terimleri iyi öğrenmeye başladığınızda, bunun üstüne doğru şekilde alıntı yapmayı da öğrendiğinizde otomatik olarak intihal yapmayacaksınız zaten. Ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız, bir metni nasıl anlamanız, doğru bilgileri nasıl seçmeniz gerekeceğini bilmiyorsanız, otomatikman da doğru şekilde alıntı yapamadığınızda intihal oranınız yüksek çıkıyor olacak. O yüzden size tavsiyem alanınızda elinizden geldiği kadar makale okumanız ve oradaki alıntılara dikkat etmeniz. Zaten biz de videonun ikinci kısmında, ikinci bölümünde doğru şekilde alıntı yapmayı örnekler üzerinden beraber çalışıyor olacağız. Gelelim alıntılama yöntemlerine. Alıntılama yöntemleriyle ilgili de size anlatmak istediğim çok fazla şey var ama videonun birinci bölümünde işi sade tutmak adına öncelikle doğrudan alıntı ve dolaylı alıntıdan bahsedeceğiz. Hemen size alıntılama yöntemlerinin neden bu şekilde ikiye ayrıldığını anlatmak istiyorum. Az önce de anlattığım gibi eğer siz bir makaleyi okuduğunuzda bu makaleden o yazarın veya yazarların sözcüklerini kullanarak doğrudan alıntı yapıyorsanız bunun bir sebebi olmalı. Ya da doğrudan alıntı yapmıyorsanız, yani o kişinin sözcüklerini birebir almıyorsanız o zaman dolaylı bir alıntı yapmanız gerekiyor. Dolaylı alıntının diğer bir adını da paraphrasing olarak duymuş olabilirsiniz. Dolaylı alıntıda yapmanız gereken de okuduğunuzu anlayıp kendi sözcüklerinizi kullanarak ifade etmek ki zaten birazdan paraphrasing'in de detaylarına giriyor olacağız. Peki doğrudan alıntı ve dolaylı alıntı ne zaman yapılır? Diyelim ki bir makale okudunuz ve bu makaledeki bilgileri kendi ödevinize eklemek istiyorsunuz. Eğer okuduğunuz makalede özel bir tanım varsa ve siz kendi ödevinize ilk önce tanımlamalarla başlamak istiyorsanız o zaman bu tanımı doğrudan kısa veya uzun şekliyle alıntılayabilirsiniz. Bunun dışında eğer bir şablon varsa, figür varsa, tablo varsa ve bunu değiştirmemeniz gerekiyorsa yine burada doğrudan alıntı yapmanız uygun olacaktır. Bunun dışında ise yazarın özel bir üslubu varsa, kendine ait ifadeleri varsa, kendi terminolojisini ilk defa o makalede ortaya koymuşsa, böyle durumlarda da doğrudan alıntı yapmanız dolaylı alıntı yapmanızdan çok daha uygun olacaktır. Peki dolaylı alıntı ne zaman yapmak lazım? Yani kendi sözcüklerinizi kullanarak anladığınız şeyi ne zaman ifade etmek lazım? Eğer okuduğunuz makalede bir takım argümanlar varsa veya makale yazarının, o bilimsel çalışmayı yapan kişinin yorumları varsa, ifade ettiği sonuçları varsa bunları gönül rahatlığıyla kendi kelimelerinizi kullanarak ifade etmeniz uygun olacaktır. Gelelim dolaylı anlatıma, diğer bir adıyla paraphrasing'in ne olduğuna. Bu konunun özellikle üzerinde durmak istiyorum çünkü bu konuda kafa karışıklığı olduğuna şahit oldum defalarca. Eğer siz dolaylı bir alıntı yaptığınız zaman, eğer kendinizden bir açıklama ekliyorsanız veya kendiniz bununla ilgili bir yorumlama yapıyorsanız, o zaman siz bu işi yanlış yapıyorsunuz. Çünkü biz paraphrasing yaptığımızda yapmamız gereken şey okuduğumuz metni anlamak ve bunu herhangi bir ek açıklama veya yorumlama eklemeden kendi cümlelerimizle ifade et. Umarım bu yeteri kadar net bir şekilde anlaşılmıştır. Çünkü bunun çok önemli bir konu olduğunu ve defalarca da yanlış anlaşıldığına şahit olduğumu biliyorum. Bununla ilgili daha detaylı şeylere, nasıl referans kullanılacağına bir sonraki bölümde devam ediyor olacağız. Ama ondan önce sizinle bir kaynakça paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu bu videoyu oluştururken kullandığım kaynakları. Bunları aşağıdaki kutucuğa da bırakıyor olacağım zaten. Eğer bu konuyla ilgili daha fazla araştırma yapmak istiyorsanız hem İngilizce hem Türkçe kaynaklardan size bir derleme yaptım. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediyseniz. Eğer benim web sitemi ziyaret etmek ve daha fazla akademik başarı, yaşam becerileri ve üretkenlik üzerine içeriğe ulaşmak isterseniz sizleri aycakaraman.com'a beklerim. Instagram'dan da takip etmek isterseniz kullanıcı adım aycakaramanonline. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.